Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Pazar gününün son kahve falı sevgili arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı göndererek başlamak istiyorum. Nasılsınız bu arada, iyi misiniz? İnşallah keyifler yerindedir. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen kahve falımızı bakmaya başlayacağız. Sizlerin niyetine, kısmetine, isteklerine olsun inşallah sevgili arkadaşlarım. Abone olmayı düşünenler için de lütfen abone olduktan sonra zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki beğenen, yorum atan, abone olan herkese e, sonsuz teşekkürler. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen fincanımızı açalım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet sevgili arkadaşlarım. Şu yeni yıla kadar arkadaşlar iri gözlü bir kadın, kadınla alakalı bir olay yaşanacak. İki kişi arasında bir siz, bir de iri gözlü bir kadın var etrafınızda. Yani aslında patlak göz değil de gözleri oldukça iri ve koyu renkli olduğunu düşünüyorum. Açık renkli göz rengi değil arkadaşlar. E, ve bu bayanla alakalı önünüzde bir aylık bir süreç var. E, yeni yıla kadar bu kişiyle alakalı ikinizin arasında bir problem e, ya da bir konu yaşanacak. E, bazen tartışmalı, bazen ağlamaklı, bazen sevindirici. Yani bu konu aslında sizin aranızda aşılamayacak bir konu değil. İkinizin de böyle baktığım zaman e, birbirinize nazı sözü geçiyor arkadaşlar. E, yani her iki tarafta birbirlerine söyledikleri cümlelerde birbirini kaldırabiliyor sevgili arkadaşlarım. E, ve öyle bir şey olmuş ki kafes gibi olmuş. Sanki kafesin içindeki iki kuş gibi. Birbirinize anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Birbirinize olan muhabbetlerinizi e, dinliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. E, şimdi hemen sizin hanenizin dışında uzun burunlu ve çenesi dışarıya doğru çıkık bir erkek var arkadaşlar. Saçları yoğun ve siyah olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. E, şimdi böyle sizin hanenizde ya da sizinle alakalı bir ağız aramasına girecek. Yani bir ağız arayacak. Özellikle evlenip boşanmış e, erkek ya da kadın takipçilerim, bu erkek sizi bir başkasıyla aranızı yapmaya çalışacak. Belki de kendi çocuklarından bir tanesi, bilmiyorum. E, bununla alakalı aranızı ve sizin e, ağzınızı arayacak. Hem sizin hem de e, ailenizin. Hani olabilir mi? Böyle bir niyete girsek olumlu cevap verilebilir mi? E, diye. E, fakat şu anda e, tamamen hiçbir düşünceye sahip değilsiniz. Yani hani başka bir evlilik yapıp yapmama konusunda e, herhangi bir düşünceye sahip değilsiniz. E, e, tabii sütten ağzı yanan e, yoğurdu e, üfleyerek yermiş arkadaşlar. E, sizinki de o misal. E, ama birazcık düşüneceksiniz. Ama sonucu olumlu mu olumsuz mu diye sorarsanız pek olumlu olmayacak sizin açınızdan sevgili arkadaşlarım. Yani olumlu bakamayacaksınız.
Şimdi burada bir fayton. Faytonun üstünde arkadaşlar yük. Koca bir yük. E, bu yük sizin hanenizin içindeki yük. Evet, sıkıldınız biliyorum. E, fakat bir an önce kurtulmanız gerektiğini de biliyorsunuz. Bunun da farkındasınızdır. E, şöyle söyleyeyim, bu faytonu çeken bir kadın bir erkek var. Sanki e, bütün ailenin yükünü çeken bu kadın ve erkek. Maddi ya da manevi sevgili arkadaşlarım. E, ki fayton yükselmeye başladıkça bu iki kişi aşağıya inmeye başlıyor arkadaşlar. Yani o yük binmeye başladıkça fayton yükseliyor. O iki kişi yokuş aşağı gitmeye başlamış. E, ama bu sorumluluklardan kurtulacaksınız. Yani az ve öz, yapabileceğiniz kadar, kaldırabileceğiniz kadar bir sorumluluk sahibi e, olmanız gerekiyor. Çünkü her insanın yapısı çok farklı arkadaşlar. Yani ben e, kaldırabileceğim kadar yükü kabul ederim. Onun dışındakileri kabul etmem. Neticede herkesin bir ailesi var. E, düşünmekte sorumlu olduğu diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Yüzünüzle alakalı bir problem var. Yani bunu en kısa sürede halletmeye çalışıyorsunuz ama kendi evinizde e, şöyle söyleyeyim. Yağlı şeyler yememeniz gerekiyor arkadaşlar. Yüzünüzdeki akneler, sivilceler e, ya da e, ne deniyordu ona arkadaşlar? Bak şimdi unuttum. Gördünüz mü? E, bunları yememeniz gerekiyor. Yediğiniz zaman direkt sizin yüzünüze vuruyor arkadaşlar. Yani yüzünüzde istenmeyen yağlanma ya da sivilce, lekelenme, e, bunlar direkt sizin yüzünüzden patlak veriyor. E, siz kendi önlemlerinizi alıyorsunuz. Doğal birçok birçok yöntem deniyorsunuz ama e, siz bir cildiye görünmenizde fayda var sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki bu sıkıntıların birikimi de bakın illa her şey yediğimizden zarar dokunuyor diye bir şey yok. E, ama siz sağlığınıza dikkat ettiğiniz sürece yediğinize, içtiğinize e, bu muhtemelen e, sıkıldığınız için e, ağır düşüncelerden e, yüzünüze vurmuş olabilir sevgili arkadaşlarım. E, eğer baktığınız çözüm yok, en kısa sürede bir cildiyeye e, önlemlerinizi ara, alarak başvurmanızda fayda var. E, çünkü artık böyle baktığınız zaman kendinize kendinizi iyi hissetmemeye başlamışsınız. Yani insanın öyle demeyin, yani şurasında bir sivilce çıksa bile arkadaşlar insanın psikolojisi bozuluyor. Gerçekten neden böyle oldu, neden çıktı diye. Diyorsunuz ki denizde olsun, bir gemi olsun, içine bineyim gideyim, bir daha hiç buralara dönmeyeyim, herkesten uzaklaşayım, keyfime bakayım, e, kimse beni arayıp sormasın, bütün iletişimleri bırakacağım, her şeyi bırakacağım. E, sizi o duruma getirmişler ne yazık ki arkadaşlar. E, yani bu bir kaçış, bu bir korku. Aslında korkularınızı e, yavaş yavaş yeniyorsunuz ama e, bence bu bir kaçış. Yani yaşadığınız şeylerden bir kaçış diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım.
Evet, uzaklara gitmeyi istiyorsunuz. E, ama güvenilecek insan yok etrafınızda. Yani kime güvenip gideceğinizi orasını kestiremiyorsunuz şu an itibariyle sevgili arkadaşlarım. Zaten öyle bir fırsat olsa, öyle bir imkan olsa inanın bir dakika durmazsınız. Anında gidersiniz. Ama şu an içinde zaten yollarınız kapalı. Ama sizin e, sanki böyle daha sakinliğe, e, sade düşünmeye e, ve kafanızın karışmamasına ihtiyacınız var arkadaşlar şu an itibariyle. Şu ayın yirmisine kadar mahkemesi olan arkadaşlarım, aralığın yirmisine kadar mahkemesi olan arkadaşlarım, öyle ya da böyle bir sebepten dolayı mahkemeniz var ise sevgili arkadaşlarım, bu mahkemenize girerken başınız önü, öne doğru eğik giriyorsunuz ama çıkarken dimdik bir şekilde istediğiniz sonucun e, kat ve kat fazlasını alarak o mahkemeden çıkacaksınız ve alnınızın akıyla çıkacaksınız. E, bunun hemen müjdesini vereyim çünkü e, siz oraya giderken sanki hem siz hem de haneden başka bir kişi ya namaz kılmış ya da çok fazla dua etmişsiniz arkadaşlar. E, yani bu dualarınızın sonucunu bu mahkemede alacağınız olumlu yanıtla, e, olumlu sonuçla taçlandıracaksınız sevgili arkadaşlarım. E, çünkü bakın e, ne olursa olsun yaşanmışlıklar eğer size ucu bile hala değiyorsa o hala bitmemiştir arkadaşlar. E, yani kimle alakalı olursa olsun o daha bitmemiştir. E, ojelerimi şimdi soracaksınız. Vallahi e, kızımla ikimiz aynı yaptık arkadaşlar. E, bana yaptıysan e, kendine de yapacaksın dedi. Emir büyük yerden olduğu için tabii ki kıramadım. O yüzden böyle minnoş minnoş tırnaklar sizler için e, yaptık arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir yer sofrası düşünün. E, oklava elinde iki kişi arkadaşlar. Habire yufka açıyorlar. Habire yufka açıyorlar. Artık börek midir, yufka mıdır bilmiyorum. E, yufka açıyorlar. E, yalnız şöyle olabilir. E, bir tanıdığınızın, bir yakınınızın ölüm mevlüdü olabilir arkadaşlar. Yani senelik devir mevlüdü olabilir. Bunun için olabilir. E, ya da bu yakınlarda bir okuma yapacaksınızdır. Tamamen sizin kendi aile üyelerinizle birlikte bunun için e, ikramlık hazırlıyor olabilirsiniz. Ama e, bunu yapıyorsunuz ya evinizin içinde. Hamur açmak bu arada çok bereketliymiş arkadaşlar. Alın size bir ritüel daha. Hamur açmak, evde hamur yoğurmak, e, kendi yaptığınız hamuru açmak inanın çok bereketliymiş. Ben de bunu yeni öğrendim. Artık hazır yufkalar alıyorduk. Artık yok hazır yufkalar. Kendimiz açacağız arkadaşlar. Evinizin beti bereketi artsın inşallah. E, hadi bakalım deneyin sizler de sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada köstebek yuvası çıkmış.
Sırrını alan oraya geliyor. Bir şey duyan oraya geliyor. Bir şey öğrenen oraya geliyor. Aynı ev, aynı hane, değişen bir şey yok ama değişik insanlar. Herkesin bir sırrı olduğuna ben inanıyorum arkadaşlar. Hepimizin bir sırrı var. İşte sırrını alan oraya gelmiş. Aslında o ev e, sırlar evi gibi bir şey olmuş arkadaşlar. İnanır mısınız? Kimsenin kimseden haberi yok ama herkesin bir sırrı var. Ve herkes de açığa çıkacak diye çok korkuyor. E, ya da korkuyor demeyelim de e, geçmişte olan bir şeylerin şimdi gün yüzüne çıkmasından çekiniyor diyelim arkadaşlar. Olmayan şeyleri de bizim insanlarımızda e, yansıtma duygusu var ya, o iştah var ya sevgili arkadaşlarım. O yüzden de e, bu hanede olan kişilerin hepsinde bir sır var arkadaşlar. E, yani düşünün ki sizi hanenizin içinden bir kişi sizi sırrınızla vurmaya çalışırsa unutmayın ki siz de onun ağzını arayın arkadaşlar. E, ben de senin sırrını biliyorum, biliyorum deyin. Muhakkak bir sırrı vardır. Bilmiyorsunuz ama biliyorum deyin. Yani e, o sizi vurmadan siz onu vurmaya çalışın ama e, hem o sizi açığa çıkartamayacak hem de e, aranıza bir tartışma girmemiş olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada dumanlı bir içecek var. Söyleyemiyorum. Tabii ki video e, çektiğim için arkadaşlar. E, anlamışsınızdır zaten. Sürekli bunu kullanan bir erkek var. E, ve artık son günlerde, özellikle son ayda oldukça abartmış. Çok fazla içmeye başlamış. E, bu zararlı içeceği, dumanlı içeceği arkadaşlar. E, anlamışsınızdır umarım. E, ve gerçekten bundan dolayı bir rahatsızlık yaşayabilir. Çok fazla tükettiği için arkadaşlar, ki zararlı, asla olmaması gereken bir şey e, ve herkesin kendini dizginlemesi gereken bir dönemdeyiz arkadaşlar. Yoksa ona buna sarmaya çalışırsak herkes yapar bunu. Ama e, uzak durun, e, gerçekten sağlığınız bu içtiğiniz şey yüzünden e, bir nebze olsun bozulabilir. Özellikle nefes alıp verişinizde arkadaşlar. Dikkatli olmanızda fayda var. Şu da tabağımız. Ben diyorum ki, ben dedim ki arkadaşlar olacak. Sizin dört tane dileğiniz varsa bunların bir tanesini, iki tanesini siz Ocak ayı girene kadar, Ocak bire kadar siz bunları gerçekleştireceksiniz. Bunlar olacak dedim ve şu anda da bunu görüyorum arkadaşlar. İnşallah kelebek misali mutluluktan uçtuğunuzu görüyorum. Ee, o gözyaşlarınız artık içinize üzüntüden akmayacak, sevincinizden dışarıya doğru akacak sevgili arkadaşlarım. Ee, şöyle söyleyeyim, yeni yıla kadar e, siz bazı şeyleri yoluna koymuşsunuz. Kafanızda bazı e, planlarınız var. Bunları yapmak istiyorsunuz. E, ve tabii ki tek başınıza olmuyor. Birilerinin yardımıyla, çabasıyla bunu yapacaksınız. E, ama ben size şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım.
Bakın e, yere doğru eğilen sanki bir yıldız sizin sanki isteklerinizi, dileklerinizi toplamış. Topladığıyla birlikte tekrar gökyüzüne çıkıyor arkadaşlar. Öyle bir durum ki e, yeryüzüne iniyor. Sizin dileklerinizi, isteklerinizi topluyor ve gökyüzüne tekrar çıkıyor sevgili arkadaşlarım. E, yani bir yükselişe geçtiniz. Zaten bunu e, hissiyat olarak da duygu olarak da hissediyorsunuzdur. Aman enerjimiz yüksek olsun. Sakın enerjimizi düşürmeyelim. E, vallahi enerjimiz yüksek olsun. E, paramız olmasın ama olsun. İki kuruşluk havamız olsun arkadaşlar. Ne olur sanki. Yani boş verin. E, her şey oluruna gider. E, su akar yolunu bulur. Her şey bizim için güzellikler getirsin sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.